Yurt dışında oldukça popüler olan bir uygulamadan ve pratik olan bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulamanın etkileri yüzdeki tüy, leke, koltuk altı kararmaları, bikini bölgesi kararmaları, e, kırışıklık oluşumu, cilt üzerindeki ölü deri tabakası, bunlar için ve vücudunuzda oluşabilen tüm tahribatlar için kullanacağınız şahane bir uygulama arkadaşlar. Bir tane limon ve bir tane portakal. E, çay tabağının içerisinde ne vardı? Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karbonat. İkisini güzelce karıştırıp limon ve portakalların kabuklarını ellerimle şöyle iyice bir ovalıyorum. Ve bu tuzlu karbonatlı suyun içerisinde on beş dakika kadar bunu bekletiyorum. on beş dakika kadar orada beklettikten sonra hemen bunları tekrar ovalayarak o sudan çıkartıp duru suyun içerisine aktarıyorum ve duru suda da yine kabukların tamamen temiz olana kadar yine ellerimle ovalayarak bu şekilde limon ve portakalın hazırlığı oluyor arkadaşlar. Ne kadar temiz olursa bizim sağlığımız için de hijyen açısından da o kadar iyi olacaktır. Şimdi kabuklarını şöyle güzelce bir kuruluyorum ve diğer taraftan aşamalara geçmiş olacağız. Bunu uyguladığınızda cildinize buz terapisiyle lekelerden, tüylerden, aynı zamanda e, iri gözeneklerden ve cilt sarkmalarından, hatta kilo alıp vermeye bağlı vücut çatlakları ve sarkmalardan da kurtulabilirsiniz. Portakalı dört eşit parçaya, limonu da sekiz parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayacağız ve bunları temiz ve steril olan bir buzdolabı poşetinin içerisine koyup dondurucuya götüreceğiz. Limon ve portakal dondurulduğu zaman etkileri çok daha fazla oluyor ve soğuk olarak bunu cildimize uyguladığımızda cildimizde olan etkileri çok daha fazla oluyor. Tabii burada dikkat edilmesi gereken nokta, kılcal damar sorunu olan kişiler bunu uygulayamazlar. Çünkü soğuk uygulama kendi ciltlerine iyi gelmeyecektir. O yüzden onlar için de ayrı bir tarif hazırlayacağım. Şimdi öncelikle bunları güzelce poşete koydum ve hemen dondurucuya götürüyorum. Ben bu işlemi gece yaptım arkadaşlar ve sabah kalktığımda hemen videomun kalan kısmının hazırlığına başladım bu şekilde. Limon ve portakallar güzelce dondu. Şimdi diyelim ki tüy dökümü için kullanacaksınız. Bir tane limon ve bir tane portakal dilimi yeterli oluyor. dört gün üst üste bunu cildinize uygulayacaksınız. Tüylerinizi aldıktan sonraki ertesi gün başlıyorsunuz ve buna dört gün üst üste bir portakal ve bir limon dilimiyle vücudunuza uygulayacaksınız. dört günden sonra diğer kalan dört tane e, limon dilimini de günde birer tane limon olarak tekrar bunu aynı şekilde rendeleyeceksiniz ve tekrar o tüylü bölgelere uygulayacaksınız. Yani cildimize sekiz gün üst üste bu uygulamayı yapıyoruz. Tüy, leke, kırışıklık, cilt sarkmaları, vücut çatlakları, hani hamilelik döneminde oluşan vücutta şöyle derin çatlaklar vardır. O bölgelere de uygulayabilirsiniz. Limon ve portakal dondurulduğu zaman etkileri dört katına kadar daha yükseliyor. Bu sayede içeriğinde bulunan bolca miktardaki C vitamini sayesinde biliyorsunuz hem limon hem de portakal yüksek oranda C vitamini içeriyor. Bu da bizim cildimizde birçok faydalar sağlıyor arkadaşlar. Limon ve portakalları şöyle güzelce bir rendeledim. Rendelediğiniz karışımın tamamını kullanmanız gerekiyor. Arta kalırsa onu kullanmıyorsunuz, o çöp oluyor. O yüzden şöyle azar azar hazırlamanız yeterli olacak. Tüylerinizi aldınız ya da yüzünüzde lekeler var. Göz çevresi hariç olarak vücudunuza şöyle bununla uyguluyorsunuz ve tamamen eriyor zaten o. Orada bir şoklama etkisiyle kıl köklerini kurutup tekrar tüy oluşumunu önleyici etki bulunuyor. Bu uygulamayı yapın. Gerçekten sonucunu aldığınızda gözlerinize inanamayacaksınız. Çok şaşıracağınız bir sonuç elde ediliyor. Aynı zamanda hani bu koltuk altı bikini bölgesi kararmaları demiştim. Oralarda da yine e, kasık bölgesi olabilir, koltuk altı olabilir. Bu kısımlara güzelce uygulayın. Oradaki kararmaları da giderecektir. Diz ve dirsekler, el üzerindeki çatlaklar. Vücudunuzdaki ve yüzünüzdeki istenmeyen tüyleri temizledikten sonra hangi yöntemle olduğu önemli değil. O gün değil, ertesi gün bu uygulamaya başlanıyor ve sekiz gün üst üste uygulanıyor. Ve cildinizde böyle gördüğünüz gibi güzelce bir masaj uyguluyorsunuz. Her bir bölgeye iki dakika boyunca güzelce masaj uygulayın. Sonrasında bunu cildinizde iki üç dakika kadar bekletin. Ardından ılık suyla güzelce bir yıkayın, durulayın, kurulayın ve bu bölgelere varsa elinizde limon yağı ile yağlayın arkadaşlar. Limon yağınız yoksa evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Ee, onun tarifinin linkini de alta hem açıklamalara hem de ilk yorum olarak sabitleyeceğim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Lütfen kanala abone olmayı ve tarifi çevrenizde paylaşmayı unutmayın.